Arkadaşlar merhaba. 1 Mayıs Pazartesi İrlanda Curragh'tayız. 7 koşuyu aldı TJK. Birinci koşuyla 7'li plase ve birinci üçlü ganyan başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu 2 yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu 1200 metre çim pistte. Burada 9 ve 10 numaralı taylar zaten ilk yarışlarını birlikte koştular. 10 numara çok yakın ara ikincilikte kaldı fotoda. Burada 3 tayı ben önereceğim. İlki ilk kez koşacak olan 4 numaralı Do It Wish Steel. Sonra 10 numaralı Neo Smart ve 1 numaralı Ocean Barakü. Sırasıyla şanslı gördüğüm taylar birinci koşuda 4, 10 ve 1. İkinci koşuda da iki yaşlı İngiliz tayları koşacak. Listed koşu 1000 metre mesafede, tüm yarışlar zaten çim pistte. Burada tek olarak önereceğim safkan 3 numaralı Noki Magica olacak. İlk yarışını kazandı ve çok istekli, arzulu koştu. Uzak ara rahat kazandı. Aynı performans sergilerse bugün için de kazanmasını bekliyorum. 3 numara için tek diyorum. Yanına rakip yazmak isteyenlere burada 2 numara Tabor ekürüsünün tayı ki bir iki tane daha var diğer koşularda. 2'yi muhakkak yazın eğer tek atmayacaksanız. Ama ben 3 numarayın kolay kolay geçileceğini düşünmüyorum. 3 numaralı Nochi Magica için tek diyorum. Üçüncü koşuya geldiğimizde yine listed koşu 1600 metre çim pistte, bu sefer 3 yaşlı taylar koşacak. 6 tay yarışa kayıtlı. Çıkan bir safkan var. İkinci koşuda ilk ayakta 9 numara koşmayacak arkadaşlar. Şu anda kesin çıkan safkanlardan biri. İkinci ayağa döndüğümüzde burada biraz önce bahsettiğim Tabor ekürüsü 3'te 2 yaptı. Oldukça da çok ön planda erken bahislerde. 6 numaranın çok düşük ganyanı var. 5'e 5, 10'a 10 gibi. Bilmiyorum, tek de atarsanız hayır demem. Benim önceliğim 1 numaralı Bold Discovery. O da zorlu gruplarda koştu. Zaten 3 yarışta bir birinciliği olmasına rağmen o da 100 handikapa ulaştı. Bir Bold Doro temsilcisi biliyorsunuz genelde Amerika'da karşımıza çıkıyor. 1 numara önceliğim, sonra 6 numaralı Paddington ve ben 3 numaralı Drum Roll'ü de yazmak istiyorum. Deep Impact temsilcisi. Tabii rakipleri çok zorlu, 1 ve 6. Yazabilenlere 3'ü de öneriyorum. Yani hayatının ilk yarışında starttan en son çıkmasına rağmen aynayı ilk gören tay oldu. Gerçi jokey de çok fazla teşvikle koşturdu ama bugün için bilmiyorum 1 ve 6'ya rakip olur mu? Ben şablonuma yazdım 1-6-3.
Dördüncü koşuya geldiğimizde dişilere ait handikap koşu 1400 metre mesafeli 10 tay yarışa kayıtlı. Zor bir koşu, sürpriz bir sonuç çıkabilecek yarışlardan biri ki burada yine 1 numaralı Queen Medit epeyce ön planda verilen safkan, yine çok düşük ganyanı şu anki ganyanları. Yarışa yakın ganyanı da belki de daha da düşecektir, bilemiyorum. Takip etmekte fayda var. Son yarışını kum pistte kazandı, 180 gün önceki yarışını. 63,5 kilo çok da büyük bir dezavantaj, kilo dezavantajı var. Rakipleri 54 kilo rakipleri varken 1 numara benim de önceliğim olsa da 4 numaralı Devor ve 9 numaralı Neto Porter Queen'i de yazmanızı öneriyorum. 9 numara özellikle oldukça sürpriz bir safkan. CD Hayes'te koşuyor. Sürpriz yapabilir. Sıralamam 1, 1, 4 ve 9 4. koşuda. 5. koşu 1400 metre mesafeli dişilere ait grup 3 koşu. 8 safkan yarışa kayıtlı burada da. Ben 2, 4, 6'sını değerlendirmeme aldım. Zor bir koşu zaten, birkaçı 1, 2'si geçen yaz sezonundan beri koşmayan safkanlar. Buradaki sıra numarasına göre şanslı gördüğüm safkanlar 1 numaralı Agarti, 3 numaralı Hanigör, 4 numaralı Just Beautiful, 5 numaralı Queen Aminate, 6 numaralı Star Girls Almal ve 8 numaralı Simal Osis eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar 5. koşuda 1, 3, 4, 5, 6 ve 8. 6. koşu altılı ganyanın da 5. ayağı 2000 metre mesafeli açık grup 2 yarış. 7 atı izleyeceğiz burada. Burada da çok büyük ekürülerin büyük atları var. Yani koştuğu koşulara baktığımda geçen seneki en büyük yarışlarda koşmuşlar. Hatta 5 numaraydı yanlış hatırlamıyorsam en son Amerika Keeneland'da koşmuştu. 7. olduğu yarış. Yani geçen yılki en büyük yarışlara katılan safkanlar. Ben üçünü yine değerlendirmemi aldım. İlk olarak 5 numaralı Above the Curve önceliğim. Sonra 1 numaralı Luxemburg ki son yarışı Grup 1 Katar Trofi 3 milyon 150 bin euroluk bir yarıştı. 7. olduğu yarış 16 20 atta 7. oldu. Muhtemelen bizde favori çıkacaktır. Favori olmayı da hak ediyor. Ben ikinci sıraya yazdım. Son olarak da 3 numaralı Piz Battle diyeceğim. Sıralamam 5, 1 ve 3 6. koşuda.
7. ve son koşu 1400 metre mesafeli handikap koşu, toplam 19 at yarışa kayıtlı. Günün en zorlu koşularından biri demek yanlış olmaz. Sıra numarasına göre 1 numaralı Secret Magician, 4 numaralı Jaffel, 5 numaralı Trans Candle, 8 numaralı Punk Poet, 9 numaralı Stormy Jenny, 10 numaralı Fool's Glory ve favori olan 15 numaralı Tall Story, son yarışı ikinci, yakın ara ikinci. Bugün için yine yazmak lazım. Son koşuda şanslı gördüğüm atlar 1, 4, 5, 8, 9, 10 ve 15 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Görüşmek üzere diyorum. Bol şanslar.